Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmak isteyen arkadaşlar varsa, hala abone olmayanlar varsa videolarımın sağ alt köşesinde abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorumda yapabilirsiniz arkadaşlar. Zil butonu da var. Orada zil butonunda tıklayarak yaptığım modellerden hemen anda haberdar olabilirsiniz. Yüklediğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bugün yine çok güzel tığ oyası modelim var. Onu yapımını sizlerle paylaşacağım. Ben tekrardan bu modelimiz de yine oyasıydı. Ben tığ oyasına çevirdim. Bir de ben biraz daha değişik yaptım. Çok hoş oldu. Kalıp gibi durdu. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tekrardan plastik hortum kullandım. Cam silici hortumu. Siz isterseniz pipette kullanabilirsiniz. İnce pipetlerden. Evet, biz hemen bırakalım. Modelimi göstereyim. Sonra sizlerle birlikte yapımına geçelim. Ben bir tanesini çıkarmıştım arkadaşlar. Bir tanesini de sizlerle birlikte yapacağız. Bugünkü modelimiz de böyle. Çok hoş oldu. Evet. Yine oyasında şöyle beş tane veya altı tane ilmek alıp üstünü geçtikten sonra ipi koparmıştı arkadaşlar. Yapan arkadaşın da eline sağlık olsun. Tekrardan altı veya beş tane ilmek yapılmıştı. Tekrardan ip koparılmıştı. Ben ipi koparmadan geçtim. Evet, biz hemen yapımına geçelim. Şöyle arasına da bakalım. Çimenlerine iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç tane çimen geçtim. Siz isterseniz daha fazla veya daha az geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle söyleyeyim. on üç tane geçtik. üç tanesi şöyle motifimizin alt tarafına giriyor. Bir tanesini de alt tarafa, çimenimizin alt tarafına girdiği için arada altı tane kalıyor. Evet. İnşallah anlatabilmişimdir. Hemen başlayalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Çimenimi yaptıktan sonra çimenleri de daha sonra göstereceğim arkadaşlar. Burada iki tane zincir çektim. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Yandaki tabatıya. iki aldım, iki aldım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çevirelim. Hemen şöyle bakalım. Evet. İlk çimenin tepesine, yandaki çimenin tepesine de girip kapattım. Çevirelim. Tekrardan zincirlerin içine girip kapattım. Burada zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hızlı hızlı çekiyorum arkadaşlar. Çünkü söylüyorum, sayısını da söylüyorum. Hemen yuvanın içine girip kapattım. Bir tane ilmek yaptım. Tekrardan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Tekrardan aynı yere girip kapattım. Buraya iki tane ilmek yaptım.
Şurada tekrardan girip bir, iki ve üç tane de sık iğnesi yaptım. Tekrardan zincir e, çekeceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Tekrardan aynı yere girip kapatalım. İşlemimiz aynı. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Aynı yere girip kapatalım. Buraya bir, iki tane de sık iğnesi yaptık. Yaptıktan sonra şuraya çimenin alt tarafına, çimenin tepesine de kapattık. Şöyle göstereyim arkadaşlar, alt tarafı dört tane ilmek yaptık. Evet, birkaç tane çimen yapalım. Şurada iki tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Hemen yanındaki tabatıya. iki aldım, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir tepesini. Yazmamın kenarını da üçer zincir çekerek tığladım arkadaşlar. Tekrardan bir tane sık iğnesi. iki tane zincir tığıma ipimi aldım. Yanındaki tabatıya. iki aldım, iki aldım. Tepesine beş tane zincir. Bir tane de sık iğnesi. Tekrardan iki tane zincir. Yanındaki tabatıya. iki aldım, iki aldım. Evet, tepesine de beş tane zincir. Tekrardan bir tane sık iğnesi. iki tane zincir. Yanındaki tabatıya. Diyelim yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra da üstüne geçebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan arasında dediğim gibi on üç tane on üç tane çimen yapıyoruz. Modelimizin alt tarafına üçer üçer gidiyor arkadaşlar. Sonra alt, arada altı tane kalıyor. Evet. Biz hemen alt tarafını bırakalım. Dediğim gibi yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra şöyle üst tarafına da geçebilirsiniz. Evet. Biz hemen alt tarafına geçelim. Şöyle mor ipimizi tığımıza sabitledik.
Aldım modelimi arkadaşlar. İlk ilmeğin içine giriyorum. Oraya ipimi sabitledim. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve tekrardan ilmeğin tepesine giriyorum. Kapatıyorum. Bir defa daha giriyorum ve kapattım. Çevirelim. Çektiğim zincirin içine tekrardan giriyorum. Sıkı iğnesi yapacağım arkadaşlar. Girip kapattım. Tekrardan ilmek alıp kapattım. Saymaya gerek yok. Bu zincirimizi dolduralım. Evet. Sıkı sıkı dolduralım. Dolana kadar doldurduk. Tekrardan ilmeğin içine dolduktan sonra ilmeğin içine de girip kapattım. Bir tane de zincir ve burada ipimizi kopardık. Elimizdeyken yakalım. Hemen diğer tarafı da yapalım. Sonra da üst tarafına geçeceğiz. Hemen ilmeğimi alıp içine girdim. Tekrardan iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. Diğerine de girip kapattım. Tekrardan bir defa daha girdim. Kapattım. Çevirelim. Tekrardan şöyle zincirlerin içine giriyorum. Sık iğnesi yapacağız. Dediğim gibi arkadaşlar dolana kadar dolduralım. Saymaya gerek yok. Evet. Doldurduktan sonra tekrardan ilmeğin içine girip bir tane daha zincir ve ipimizi burada kıralım. Koparalım ipimizi. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Sonra üstüne geçelim hemen. Diğer ipimizle. Tekrardan şöyle sarı ipimizi de tığımızla sabitleyelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle hemen modelimi aldım. Tekrardan giriyorum. Şuraya zincirin içine girip sarı ipimizi oraya sabitleyelim. Sabitledim. Zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Hemen diğer tarafa görünüyordu İnşallah. Şuraya girip kapattım. Bir defa daha girelim ve kapattım. Çevirelim arkadaşlar.
Çevirdim. Tekrardan şöyle sarı zincirin içine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Kapattım. Burada arkadaşlar ilmeğimi genişletiyorum. Ve pipetimin üzerine, pipetimi içinden geçirdim. Burada ilmek yapacağız. Tekrardan sarı zincirin içine giriyorum. Şöyle ilmeğimi aldım. Bir tane zincir. Tekrardan şöyle pipetimizin üzerine. İşlem aynı, tekrardan pipetin üzerine üç ilmek oldu. Tekrardan girdim. Bir tane zincir, pipetin üzerine dört ilmek. İşlem aynı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sayıyoruz arkadaşlar. İlmeklerimiz sayılı. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bir tane daha yapalım. İlmeklerimiz on sekiz. Evet, on sekiz tane ilmek. Şöyle hemen göstereyim. Pipetimizin üzerine on sekiz tane ilmek yaptıktan sonra tekrardan giriyorum. Bir tane zincir ve tekrardan mor olan şöyle arkadaşlar lila zincirimize, alt taraftaki zincire girip kapattım. Bir tane de zincir. Burada ipimizi koparalım. İpimi de kopardıktan sonra hemen şunları da yakalım. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle pipetimi alıyorum. Pipetimi çıkardıktan sonra ilmeklerimiz şu tarafa da yapalım arkadaşlar. Tekrardan tığımızı, ipimizi sabitleyelim. Sonra da hep birlikte üst tarafına geçeceğiz. Sonra da modelimizin son aşamasına bakacağız. Modelimiz nasıl olmuş. Tekrardan çevirdim. Şöyle hemen giriyorum şuraya arkadaşlar. Zincirin içine işlemimiz aynı. Girip kapattım. Zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir. Tekrardan diğer tarafa ilmeğin içine girip kapattım. Bir tane sık iğnesiyle tekrardan girip kapattım. Çevirelim. Hemen sarı zincirin içine de girdim, kapattım. Burada ilmeğimi genişlettim. Tekrardan pipetimi içinden geçirdim. Bu taraftaki ilmekleri de yapalım. Tekrardan arkadaşlar giriyorum. İlmek alıp bir tane zincir genişlettim pipetin üzerine. iki, işlemimiz aynı. üç, dört, beş, evet sekiz ve dokuz, on, işlemimiz aynı. on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, şöyle on beş, on altı, on yedi ve bir tane daha yapalım. on sekiz. on sekiz tane ilmek de bu tarafa yaptık. Tekrardan giriyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrardan şu lila zinciri arkadaşlar alt taraftaki zincire de girip kapattım. Bir tane de zincir çekelim ve ipimizi burada koparalım. Evet. Hemen tekrardan pipetimi alacağım arkadaşlar. İlmeklerimin içinden şöyle pipetimi aldım. Evet. Evet arkadaşlar, hemen çevirdim modelimi. Üst tarafına geçeceğiz. Üst tarafına da yapalım. Modelimiz çok hoş. Evet.
Modelimizin son aşamasını da göstereceğim. Şöyle hemen tığıma ipimi sabitledim. Modelimi aldım. Şuraya arkadaşlar iki tane çimen bırakıp üçüncü çimenin tepesine giriyorum. Üçüncü çimenin tepesine girdim ve oraya ipimi sabitledim. Bir tane de zincir çektim. Şöyle görünüyordur inşallah arkadaşlar. İlk ilmeğimi alıyorum. Atlamadan ilmeklerimizi alalım. İlmeğimi alıp kapattım. Tekrardan bir tane zincir. Şöyle evet. Arkadaşlar biz arka öbür taraftan yapacağız. Modelimiz düzgün dursun diye. Bu tarafta da olur ama çevirelim. Evet. Çevirdikten sonra hemen şöyle iki tane çimen bırakıp üçüncü çimenin tepesine girip kapattık. Bir tane de zincir çektim. Hemen şöyle tepesine girip kapattım. Bir tane zincir. İlmeklerimiz bu taraftan daha düzgün arkadaşlar. Ondan dolayı çevirdim. Evet. Bir tane zincir, tekrardan sırayla ilmeklerimizi alıyoruz. Atlamadan ilmeklerimizi sırayla alalım. Şöyle arkadaşlar. Burada ben tekrardan söyleyeyim. Çevirdim. İki tane çimen arada bıraktım. Üçüncü çimenin tepesine girdim. Bir tane zincir çektim. Birer birer zincir çekip ilmeklerimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle devam edelim. İlmeklerimizi alalım. İşlemimiz aynı. Birer zincir ve ilmeğimizi alıyoruz. Tekrardan bir tane zincir, ilmeğimizi alıyoruz. Tekrardan bir tane zincir, ilmeğimizi alıp atlamadan tekrardan bir tane zincir ve son ilmeğimi de aldım. Ben şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Bu taraftaki motifimizi yaptık. Tekrardan bu taraftan bir tane zincir çekip diğer tarafa geçiyorum. Hemen ilmeğimi alıp kapattım. Tekrardan bir tane zincir, ilmeğimi alıp kapattım. İşlem aynı dediğim gibi arkadaşlar. Yapalım. İşlemimizi başa kadar gelelim. Geleceğiz. Evet arkadaşlar. İşlemimiz aynıydı. Bir tane zincir çektik. İlmeklerimizi aldık. Başa kadar geldim. Şu başta da bir tane zincir çekiyorum. Burada bir iki tane çimen bırakıp hemen üçüncü çimenin tepesine giriyorum ve oraya da sabitledim. Bir tane de zincir çekelim ve ipimizi burada koparalım.
Dediğim gibi arkadaşlar modelimiz hem hoş hem de kolay. Bir o kadar da kalıp gibi duruyor. Hemen şuraya da tamamdır. Hemen şöyle azıcık da elimizle düzeltelim. Bugünkü modelimiz de böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çok hoş oldu. Evet, modelimiz böyle bir ütüde bastınız mı kalıp gibi duracaktır eminim. Çok hoş oldu. Ben beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hem değişik hem de güzel bir tığ oyası modelimiz oldu bence. Evet, modelimizi hemen böyle bırakalım arkadaşlar. Dediğim gibi beğendiyseniz de mutlaka beğenme butonuna da basmayı unutmayın. Evet, bir dahaki güzel modelle ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.